Bir tane ulusal markamız var. Adını bundan yıllar yıllar önce Hürriyet'te, Milliyet'te sarı sayfalar dediğimiz, araba, ev ilanları verdiğimiz, satılık, kiralık sarı sayfalardan alan, dijital mecrada ilan yayınladığımız, satılık, kiralık ilanları yayınladığımız bir ulusal marka var. Bu marka en büyük parayı, en büyük gelirini emlakçılardan temin ediyor. Fakat ismi emlakçıların hedef kitlesi olan müşterisini simgeliyor, sembolize ediyor. Yani bir emlakçı orada ilan yayınladığında müşterisinin, hedef kitlesi olan müşterisinin dükkanına gidip müşterisinin ihtiyacı olan bir mal ve hizmeti satıyor gibi oluyor. Garip bir durum. Yani ismiyle para kazandığı müşteri kitlesi arasında büyük çelişki olan ulusal bir markamız. Bu ulusal markamız birkaç ay önce küresel Meta şirketine emlakçıların ilan vermesini, kiralık ve satılık fiyatlı ilan vermesini de engelleyebilecek güçte dünyayı yöneten yedi aileden sekizincisi olma yolunda ilerleyen bir marka. Ve yani en ilkel toplumlarda, devlet ülkelerde görülen işte bu burjuvazi ile e, fakir halk tabakası arasındaki gelir uçurumu gibi e, bir gelire, büyümeye sahip tekel durumunda, tröst durumunda bir marka. Alttakiler işte müşteri kitlesi halk, zavallı halk ne yaparsa yapsın. Müşteri kitlesi emlakçının hizmet bedeline ortak olmuş durumda. Devlet kuracak, devlet yıkacak güce ulaşmış bir durumda. Yani ben bu ulusal markamızı tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Başarılarının da devamını diliyorum. Yapacak başka bir şey yok çünkü.